Akdeniz coğrafyası tüm tarımsal zenginliğinin yanında, Anadolu'nun biyolojik yaşamının geleceğinde en önemli rollerden birine sahip. Dağlar, karasal canlı çeşitliliğinin yüzde yirmi beşine ev sahipliği yapar. Dünyadaki orman varlığının yaklaşık yüzde otuzunu korur. Bununla birlikte belki de en önemlisi, gezegenimizden tatlı suyun yüzde yetmişinden fazlasını dağlar üretir. Akdeniz Havzası, Anadolu'nun eşsiz bitkisel yaşamının çok güçlü bir kısmını yaşatır. Adana ve Antalya, Türkiye'nin endemik bitkiler sıralamasında zirvede yer alır. Farklı bitki ailelerine göre çeşitlenmiş taksonların dağılımında Akdeniz Havzası genel olarak en zengin bölgedir. Ve tekli türler göze alındığında Antalya şimdiye dek kaydedilmiş beş yüz seksen yedi endemik türüyle tüm Türkiye'nin en zengin ekolojik dokusuna sahiptir. Türkiye coğrafyasının yaklaşık yüzde yirmi sekizini ormanlar oluşturur. Ormanlar Anadolu'nun geleceğinin garantisi. Küresel ısınmaya karşı en önemli karşı güç ve tarımsal zenginliğin en önemli destekçisi. Akdeniz bölgesinde yer alan tüm şehirler, Türkiye'nin orman varlığı listesinin üst kısımlarında yer alırken, Antalya bir milyon hektardan fazla olan orman varlığıyla Anadolu ve Trakya'nın en zengin biyolojik çeşitliliğini yaşatan bölge.
Bu dev dağlar ve nehirler coğrafyası, takdir etmeyi çoğu kez unuttuğumuz bazı gizli kahramanların da yuvasıdır. Makiler. Çok genel olarak bir veya iki metre yüksekliğinde, bin metre yüksekliklere kadar uzanan dağ eteklerini koruyan makiler, derin ve güçlü kökleriyle toprağın erozyona karşı kaybını önlerler. Ufak ve sert yaprakları bazen dikenli ve cilalı, dayanıklı bir form alır. Akdeniz'in yüksek sıcaklıklarda susuz geçen günlerinde gövdelerindeki suyu bu şekilde korurlar. Yaban zeytin, funda, keçi boynuzu, sakız, laden, böğürtlen, zakkum, Akdeniz defnesi ve bazı bodur meşe türleri gibi sayısız türde yaşam bulurlar. Ormanlar, dağlar ve şehirler arasında ara havza görevi yapan makiler, sahillerde, nehir kenarlarında ve sarp dağlık bölgelerde Akdeniz toprağını koruma görevlerini korkusuzca ve cesaretle yerine getirirler. Nispeten dağlık coğrafyada yaşayan çiftçilere ticari gelir imkanı yaratırken, hayvanların besin kaynağı, böceklerin ve kuşlarınsa yuvaları olurlar.